Arkadaşlar yirmi beşinci soruyu inceliyoruz. Elemanları ardışık sayılar olan ve eleman sayısı her defasında bir artılan kümeler yazılıyor. A bir bir, A iki iki üç, A üç dört beş altı olacak şekilde kurala uygun olarak devam edildiğinde A sekiz kümesindeki elemanların toplamı kaç olur diyor. Şimdi A bire dikkat edelim arkadaşlar. A bir bir elemanlı, A iki iki elemanlı, şöyle yazalım, bir elemanlı, A iki iki elemanlı, A üç üç elemanlı diye giderse nokta nokta A sekiz ne olacak arkadaşlar? sekiz elemanlı. Şimdi dikkat edelim, ardışık olarak da gidiyor. O zaman şöyle düşünelim. A yediye kadar, yani A bir, A iki, A üç nokta nokta A yediye kadar kaç tane sayı kullanılır arkadaşlar? bir, iki, üç, yani birden yediye kadar olan, değil mi arkadaşlar? altı, yedi olan kaç? yedi çarpı sekiz bölü ikiden yirmi sekiz tane sayı kullanılır. O zaman şöyle düşünsek, ardışık yola gidiyorsa bir, iki, üç, dört, beş en son yirmi sekizde bitecek. O halde A sekize geldiğimizde arkadaşlar yedide yirmi sekiz bitti. A sekizde yirmi dokuz, otuz, otuz bir nokta nokta bu şekilde arkadaşlar sekiz tane sayı olacak. En son kaçta biter? otuz altıda biter. A sekizin elemanları bunlar olur. Peki bu sayıların toplamı nedir arkadaşlar? Burada sekiz tane zaten eleman var. Terim sayısı toplamından işte son terim artı ilk terim otuz altı artı yirmi dokuz çarpı terim sayısı sekiz bölü iki dersek arkadaşlar, bu da ne yapar? Ee, şöyle otuz altı yirmi dokuz topladık arkadaşlar. O da iki yüz altmış sonucunu bize vermiş olur değil mi? Direkt sonucu yapalım. İşlemle uğraşmamış olalım. Değil mi? Sadeleştirsek, gerekli işlemleri yaparsak buradan altmış beş çarpı dört çıkar. Şurası altmış beş oldu değil mi? Şurası da dört yapar. Şundan sadeleşirse altmış beş çarpı dörtten iki yüz altmış bulunmuş olur. Peki yirmi altıncı soruya geçelim arkadaşlar. Bir fonksiyon sorusu şu şekilde. Ee, soruyu göz önüne alırsak şöyle yirmi altıncı soruda okuyalım. Aşağıda verilen iki fonksiyon makinesi ile ilgili F makinesi şu şekilde arkadaşlar. G makinesi bu. Ee, F fonks-, e, fonksiyona giren x değeri üç x eksi dört olarak çıkıyor. G fonksiyonuna giren, makinesine giren değer de altı eksi beş olarak çıkıyormuş. Tamam, şöyle üst üste bağlanmış iki fonksiyon. F makinesine atılan iki sayısı G makinesine çıktıktan sonra tekrar F makinesine atılırsa G makinesine kaç olarak çıkar?
Şimdi önce iki sayısı, yani burada x eşittir kaç oldu? iki. F makinesine atarsak F iki kaç olur? Bakın x yerine iki yazıyorum. üç kere iki altı. Eksi dört, o da kaç bulunur? iki. Peki yetmedi arkadaşlar. Bu iki nereye düşecek? Ee, buradan çıktı iki, G'ye düştü. Bu sefer de ne olacak arkadaşlar? G iki olacak. Peki G'ye geldiği zaman ne olacak? altı çarpı iki on iki değil mi? Eksi beş yani yedi olarak çıktı. G makinesinden çıktıktan sonra tekrar ne diyor arkadaşlar? F makinesine atın diyor bunu. Tekrar atarsak F yedi kaç olacak? üç kere yedi yirmi bir eksi dört, o da on yedi. Tabi bu da F makinesi çıktıktan sonra arkadaşlar yine G'ye denk gelmiş olacak. G on yedi kaç olur? altı çarpı on yedi eksi beş. O da kaç verir arkadaşlar? yüz iki eksi beş. Yani G on yedi kaç bulunmuş olur arkadaşlar? Şöyle gözüksün. G on yedi eşittir doksan yedi bulunmuş olur arkadaşlar. Bakın tekrar belki gözükmemiş olabilir. X değeri ne yaptık? F fonksiyonuna ikiyi attık. Çıktı arkadaşlar. G'den çıkarken kaç oldu? yedi. Ee, sonra tekrar F makinesine atılırsa, yani yediyi ne yaptık? Tekrar F'e attık. Attıktan sonra arkadaşlar bu sefer doksan yedi olarak çıkmış oldu. Ee, yirmi altıncı soruyu da bu şekilde yapmış oluruz. Peki yirmi yedinci sorumuzu inceleyelim. Bir fonksiyon grafiği ile ilgili verilen bir soru. Peki arkadaşlar yirmi yedinci soruyu incelediğim zaman fx artı bir verilmiş. Şimdi fx artı bir ile e, g fonksiyonu burada ne yapılmış arkadaşlar? Aralarında bir ilişki verilmiş. Buna göre bu değerleri bulmamızı istiyor. O halde g biri bulalım. G bir için bakın arkadaşlar x'e kaç verirsem G bir olur? X eşittir sıfır için olur. O halde G bir o da eşittir üç eksi f sıfır oldu. Bakın dikkat edelim. Peki arkadaşlar f sıfır olması için burada f sıfır olması için x'in kaç olması lazım? Eksi bir. Bakın eksi birde kaça gidiyor? bire. O zaman f sıfır nedir? birdir arkadaşlar. üç eksi birden bu da kaç yapıyor? iki. Bakın G biri ne yaptık? iki bulduk. Devam ediyoruz aynı mantıkla. Şimdi dört olmasını istiyor. O halde x'e kaç vermem gerekiyor? üç. X eşittir için burası ne oldu? G dört. Peki ne yapar burası? üç eksi f üç yaptı. Dikkat edelim. Peki şuraya gelelim. Şimdi fonksiyonumuz fx artı bir. f üç olması için x'e iki vermem gerekiyor. X'e iki verdiğim zaman sonuç kaça gidiyor arkadaşlar? Eksi bire. O halde üç Eksi, eksi bir yazıyorum arkadaşlar. Bu da ne çıkar? dört bulunmuş olur. Peki devam edelim. Son olarak ne var? G, e, G beş ile G yedi var. Peki beş olması için x'e kaç veriyorum? dört. G beş oldu burası. Burası üç eksi F dört olmuş oldu. Peki F dört nedir? F dört olması için x'e üç vermem lazım. üç verirsem arkadaşlar nedir? Ee, x'e üç verdiğim zaman F dört üç nereye gidiyor? sıfıra gidiyor arkadaşlar. O halde üç eksi sıfırdan bu da üç bulunmuş oldu değil mi arkadaşlar? Peki o halde son olarak G yediyi bulalım. X eşittir kaç veriyoruz arkadaşlar? altı. O halde burası G yedi. üç eksi F altı olmuş oldu. Peki F altıya bakalım. F altı olması için x'e beş vermem gerekiyor. beş verdiğim zaman ikiye gidiyor. O halde üç eksi iki o da eşittir bir bulunmuş olur. Peki değerleri yerlerine yazalım arkadaşlar şimdi. G bir kaçtı? iki idi. G dört neydi? Baktığımız zaman dörttü. G beş neydi arkadaşlar? G beşi üç bulduk. Bir de iki ile çarpıyoruz. Kaç? altı. G yedi neydi arkadaşlar? bir bulmuştuk. Düzenlediğimiz zaman sonuç ne bulunmuş olur arkadaşlar? Bakın altı altıyı götürür. Sonuç neyi? bir bulunmuş olur arkadaşlar. Cevap A şıkkı diyoruz. Evet, gelelim yirmi sekizinci sorumuza arkadaşlar. yirmi sekizinci sorumuzda şöyle bir arkadaşlar e, permütasyon kombinasyon sorusuna benziyor. Bir okuyalım. Aşağıda verilen dikdörtgenler prizmasının kenarları ve köşeleri üzerindeki on bir nokta kullanarak üçgenler çiziliyor. Buna göre çizilenlerden kaç tanesinin en az bir kenarı B C B F G şu yüzde olur diyor arkadaşlar. Peki şimdi dikkat edelim. Bu yüz üzerinde kaç nokta var? bir, iki, üç, dört, beş nokta var. Geri kalan arkadaşlar altı nokta burada. Şimdi bu yüzün üzerinde kenarın olması için arkadaşlar şu beş noktadan iki nokta seçersem üçgen olması için arkadaşlar diğer bir köşesi bu altı noktadan biri seçebilirim arkadaşlar. Birinci durum bu. Peki ikinci durum, şuradaki üç noktadan birini seçersem şuradaki iki noktadan ikisini seçmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü şu yüzde olmasını istiyorum. Ya da arkadaşlar şu üç noktadan doğrusu olan üç noktadan ikisini seçersem bu kenarın bu yüzün üzerinde olması için bu iki nokta arkadaşlar ne yaparım? İki noktadan bir tane seçmiş oluruz. Peki beşin ikilisi kaç arkadaşlar? Ee, on, altı, üç, bir, üç arkadaşlar iki.
Düzenliyoruz. altmış üç, altı. O da ne yapar? altmış dokuz tane vermiş olur arkadaşlar. Bu şekilde sayısını bulmuş oluruz. Dikkat edelim, şu yüzün üzerinde olması için arkadaşlar, şu yüzde olması için ne yaptım? Önce şu beş noktadan ne yaptım? Herhangi ikisi olursa diğer bir köşesini buradan aldım. Eğer ki ikisini buradan alırsam, bir köşesini buradan alırsam arkadaşlar yüz e, kenar burada olmamış olur. Kenar burada olması için iki tanesini buradan, birini buradan seçtim. Diğer durumda bir de ne yaparız? Arkadaşlar şu üç doğrusal ve iki nokta arasındaki ilişkileri kullandık. Bu şekilde bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Peki geçelim arkadaşlar yirmi dokuzuncu soruya. Şöyle yirmi dokuzuncu sorumuzu inceleyelim. Bir polinom sorusu var. Peki polinom sorusuna bakalım, okuyalım. Derece ile ilgili bir şey arkadaşlar. Şimdi burada P X ve Q X polinomları için derece demiş yine arkadaşlar. O halde burada bir tanımlama yapmam lazım. Derece P X M olsun. Derece Q X N olsun. O halde şurada dikkat edelim arkadaşlar. Çarpım var değil mi? Ee, çarpım. Şimdi P X ile Q X derecesi e, çarpılıyor. Artı x kare ile toplanıyor. on bir oluyor arkadaşlar. O halde şurada çarpıldığı için burada derece ne olur? M artı N. Toplamayı zaten almıyoruz. Çarpım olduğu için bura M artı N on bir denir. Burada arkadaşlar bölüm var. Bölümden dolayı da M eksi N kaç olur? beş. Burada düzenlersek yok etme metodundan M eşittir kaç olur? sekiz. N eşittir kaç bulunur? üç. Bulun, e, N eşittir M eşittir sekiz dersek N üç bulunmuş olur. Yani artık P X ve Q X'in derecelerini biliyorum. Şimdi benden istenen bilgiye geliyorum. Bakın P küp x kare. O zaman burası ne yapar? X kareden dolayı iki m. Bir de üç ile çarpıyoruz altı m. Ama bir de artı iki var arkadaşlar. Artık m dememize gerek yok. sekiz düşünelim. sekizin kare, sekizi iki ile çarparsak ne yapar? on altı. Bir de kübünü alırsak kırk sekiz. Bir de iki ile topluyoruz elli. Yukarının derecesi elli. Aşağının derecesine geliyoruz arkadaşlar. Toplam var. Bu mu büyük, bu mu büyük? Büyük olan dereceyi belirliyordu. Peki sekizin karesi sekiz kere iki on altı. Bunun derecesi on altı. Bunun derecesi kaç yapar arkadaşlar? iki kere üç altı yapar. Tabi sekiz daha on altı daha büyük olduğu için P kare x'in derecesi on altı. Şimdi bölümde arkadaşlar dereceler ne yapılıyordu? Çıkartılıyordu. elli eksi on altı bu da otuz dört derecesini vermiş olur bize arkadaşlar.
Ee, unutmayalım, çarpımda dereceler toplanıyordu. Bölümde dereceler çıkartılıyordu. Tabii ki burada P x'in derecesini biliyorduk. P x kare ne yapar? Çarpıyoruz. sekiz kere iki on altı. Bir de tekrar kübünü aldığı için kırk sekiz. Bir de çarpma olduğu için buradaki ikiyi de ekledim. Burada ise arkadaşlar toplama hangisi büyükse onu alıyorduk. elli eksi on altı otuz dört cevabını bulmuş oluruz. Peki otuzuncu soruyu inceleyelim arkadaşlar. Şöyle otuzuncu soruyu göz önüne alırsak şöyle bir işlem tanımlanmış. Dörtgenler ve oklar kullanılarak oluşturulan polinom işleminde okun çıktığı dörtgendeki polinoma okun üzerindeki yazan işlem uygulanıp e, okun gittiği dikdörtgene yazılıyor. Bakın x iki ekleniyor, buraya ekleniyor, tekrar çarpılıyor. Ha, kural anlaşıldı. Buna göre işlemin sonucu kaçtır? Şimdi x'e x'i çarparsak ne olur arkadaşlar? Bakın x kare yazdık. Bir de eksi dört çıkar. O zaman burası ne yapıyor? X kare eksi dört. A'yı bulduk. A ne? X kare eksi dört. B'ye gelelim. O zaman burası ne arkadaşlar? X artı iki. Buraya gelelim. X'e x'i çarptık. X kare. Yetmedi bir kez daha x'e çarp. X küp. Yetmedi bir de sekiz çıkart. X küp eksi sekiz. Peki buraya geldik. X'e x'i çarptık. X kare. iki x ile topla. X kare artı iki x. Bir de ne yap? dört ile topla. X kare artı iki x artı dört. Artık A, B, C, D değerlerinin ne olduğunu biliyoruz. Yerlerine yazalım. A neydi? X kare eksi dört. B neydi arkadaşlar? X artı iki bölü. C neydi? Yerine yazalım. Ee, x kare şey x küp eksi sekiz bölü. D neydi arkadaşlar? X kare artı iki x artı dört. Şimdi birinciyi aynı yazıp ikinciyi ters çeviriyorduk. Şimdi x kare eksi dördü de şöyle açabilir miyim? X eksi iki çarpı x artı iki bölü x artı iki çarpı takla attırıyorum x kare artı iki x artı dört bölü. Peki küpün açılımı neydi arkadaşlar? Onu da yazalım. X eksi iki çarpı x kare artı iki x artı dört. Bakın bu da x küp eksi sekizin açılımıydı. Şimdi burada çarpmada olduğu için gerekli sadeleştirmeleri yaparsak bakın arkadaşlar gidiyor. Bu da bunu götürüyor. Bu da bunu götürüyor. Hepsi birbirini götürdüğü için sonuç ne olmuş oluyor arkadaşlar? bir bulunmuş oluyor. Dediğim gibi şurada yine gözükmemiş olabilir arkadaşlar. Ee, bu şekilde yazdıktan sonra x eksi iki çarpı x artı iki bölü x artı iki yazdık. Takla attık. X küp eksi sekizin açılımı. X kare artı iki x artı dördü buraya yazdık. Hepsi birbirini götürdüğü için sonucumuz ne yapmış oluyor? Bir cevabını bulmuş oluruz arkadaşlar.
Arkadaşlar otuz birinci sorunun çözümüyle devam edelim. otuz birinci soru, şekilde verilen A B C dik üçgeni B köşesi etrafında saatin tersi yönünde, bakın saatin tersi yönünde yüz kırk derece döndürüldüğünde B üs, B C üssü A üçgeni oluşturuluyor. O halde arkadaşlar önceki şurada altı on iki var ya dik üçgen. O halde biz şunu söyleyebiliriz. Bakın altı on ikinin yarısı olduğu için neydi? otuz altmış doksan üçgeninde geçerlidir. Burası otuz derecedir. Şurası arkadaşlar altmış derece diyorum. Çünkü dediğim gibi altı ile on iki, hipotenüs on iki, e, otuzun karşısı yarısı olurdu dik üçgende. Peki arkadaşlar buraya gelelim. Şimdi kaç derece çevirmemizi döndürmüş oluyordu? yüz kırk derece. O zaman altmış burası ise arkadaşlar toplamda yüz kırk döneceği için buraya seksen derece kalmış olur. Bu üçgenle bu üçgen birbirinin aynısı, iki üçgen. O halde aynı kenarları yerleştiriyorum. Burada B C yine arkadaşlar altıdır. Hipotenüs yine on iki. Buralarda aynı şeyi yerleştiriyorum. altı, burası on iki. O halde açılarımı yerleştiriyorum aynı şekilde. Burası otuz, burası altmış. Arkadaşlar yine aynı şekilde e, burası otuz ve burası altmış derece olur. Bu şekilde bu bilgileri yerleştirmiş oluyoruz. Peki arkadaşlar şimdi diğer bilgiye bakalım. Saatin yönünde bu sefer kaç derece? yetmiş derece. Şimdi altmış zaten burada. O halde burada kaç? on derece daha toplamda ne yapmış oldu? yetmiş derece bu şekilde dönmüş oldu. Ee, buna göre diyor zaten verilmişti A üssü C üssü iki arasında, yani şu uzaklığı soruyor bize. Şunu şöyle kesikli çizgiyle gösterirsek şuraya x diyelim. Peki buradaki açımız kaçtır? seksen, altmış, altmış, yüz kırk, iki yüz, iki yüz yetmiş. O halde burası doksan derece kalmış olur. Şuraya da doksan. Dik üçgen arkadaşlar. altı, on iki. Burası da x. O zaman Pisagor'dan x kare eşittir on ikinin karesi artı altının karesinden buradan da x eşittir altı kök beş bulunur olur. Cevabımız E şıkkı. Şimdi arkadaşlar otuz ikinci soruya bakalım. Şöyle otuz ikinci soruyu görelim net bir şekilde. Şimdi otuz ikinci soruda arkadaşlar şöyle bir şey isten verilmiş bize. Ece öğretmen bir sınıfta, sınıfta öğrenciye bir etkinlik yaparken çevresi kırk beş birim olan eşkenar üçgen şeklindeki bir kartonu tabana paralel olacak şekilde iki kere kesiyor. O halde biz ne yapalım? Bir eşkenar üçgen çizelim. Şöyle bir eşkenar üçgen alalım.
Bir eşkenar üçgen karton olmuş olsun elimizde. Ne yapalım arkadaşlar? Devam ediyoruz. E, iki kere kesiyor. Tabana paralel olacak şekilde bakın şöyle tabanımız şurası olsun. Birinci kesim şöyle ikinci kesim olsun arkadaşlar. İki kere kestik. Ve parçanın uzunlukları sekiz birim. O zaman burası sekiz, burası kaç arkadaşlar? on iki birim. Olacak şekilde üç parça karton, bir, iki, üç parça olmuş oldu. Oluşan parça kartonlardan her biri kendi içerisinde olabilecek en büyük eşkenar üçgenlere bölünüyor. Buna göre en küçük parçanın alanının en büyük parçanın alanına oranı kaçtır? Dikkat edersek arkadaşlar bir, iki, üç parça içerisinde şuralar arkadaşlar paralel olduğu için bunlar kendi içinde eşkenardır. Şöyle sekiz, sekiz yazabiliriz. E, zaten çevresi kırk beşti. kırk beş bölü üç eşittir on beş. Her kenarımız kaç olmuş oldu? on beş arkadaşlar. Şimdi sekiz, sekiz burası on iki ise buralar da on iki olacak. dört, dört olur. Tamamı on beşti arkadaşlar. üç, üç kalmış oldu bu şekilde. Şimdi en büyük eşkenar üçgenin burası olduğunu görelim arkadaşlar. En büyük o zaman ne olur? En büyük şu sekiz, sekiz eşkenar üçgenin alan formülü neydi hatırlayalım. A kare kök üç bölü dört, yani bir kenarın karesinin kök üç bölü dörttü. O zaman sekizin karesi kök üç bölü dörtten en büyük ne olur arkadaşlar? on altı kök üç. En büyük bu şekilde oldu. Peki en küçük kaç olur arkadaşlar? Ona bakalım. En büyük de, en küçük de arkadaşlar dikkat edin. Şurada dörtlük üçgen oluşturabilirim. Burada da arkadaşlar bakın şöyle alırsak üçlük olacak şekilde eşkenar üçgen elde edebilirim. Şurada en küçük dört elde ederim. Burada da en küçük şöyle üç üç olacak şekilde bir eşkenar üçgen elde edebiliriz. En küçük de bu olur. En küçük diyelim. O halde arkadaşlar en küçük de ne olur? Ee, a kare kök üç bölü dörtten e, üçün karesi dokuz kök üç bölü dört. En küçük dokuz bölü, kök üç bölü dört. En büyük arkadaşlar on altı kök üç. O halde birbirine bölersek arkadaşlar en küçük parça neydi? dokuz kök üç bölü dört. En büyük parça da arkadaşlar on altı kök üçtü. Ters çevirirsek şöyle on altı kök üç diyebilirim. Gider bunlar. Cevabımız ne olur? dokuz bölü altmış dört bulunmuş olur. Cevabımız Bursa.